Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda mesai sürüyor. Son olarak altı yüz altmış sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik öngören kanun teklifinin tümü üzerindeki görüşmeler tamamlandı. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararının ardından hazırlanan teklif, Diyanet İşleri Başkanlığı, Kamu Personel Sistemi ve Sayıştay Denetimi gibi birçok başlığı içeriyor. AK Parti tarafından sunulan teklif, iptal edilen yedi yüz üç sayılı H K K'daki düzenlemelerin yasalaştırılmasını hedefliyor. Teklifte Diyanet İşleri Başkanlığı'nda aday memurluk uygulamasına geçilmesi, Fahri Kur'an kursu öğreticilerine kadro verilmesi, hac ve umre harcamalarının Sayıştay denetimi kapsamından çıkarılması, toplamda sekiz kanun ve bir H K K'daki değişiklik öngören yirmi dokuz madde yer alıyor. AK Parti Denizli Milletvekili Nilgün Ök teklifin Anayasa Mahkemesi kararları doğrultusunda hazırlandığını belirtti. Eleştirilerin siyasi bir yıpratma kapsamına dönüştüğünü savundu. Ök, Diyanet Başkanlığı milyonlarca insanımıza hitap eden bir kurumdur. Eleştiriler sistematik bir yıpratma kampanyasıdır dedi. Komisyonda teklifin tümü üzerindeki görüşmelerin tamamlanmasının ardından madde madde görüşmelere geçildi.